Merhaba Cano, hoş geldin. Shader'larımızı incelemeye devam ediyoruz. Hadi gidelim. Shader'sız böyle görünüyor. Doktor Destens Minecraft Shaders. Bulutlar yok. Gene kutu kutu. Hata da vermedi. Bir tek suya çalışmışlar. Bir de otların salınımına. Su yüzeyi artı. Bulutlar yorumsuz. Sis artı. Shader'sız böyle görünüyor. Doktor Destens. Hoşuma gitti. Dalgalanmalar var. Suyun içindeyiz sonuçta. Fena değil. Biraz ötesi çok karanlık görünüyor. Suyun içini görmesek de olur zaten. Dışarısı da biraz görünüyor. Su altı artı. Shader'sız böyle görünüyor. Doktor Destens Minecraft Shaders. Hmm, Dolunay doğduğunda bu kadar turuncu olur mu? Bu gün batımı değil sonuçta. Bu artık gece. Ama yani turuncu hava neden? Venüs kuşağının bu saatte görünmemesi lazım. Çünkü bu gece saati. Dolunay, beacon, yorumsuz. Shader'sız böyle görünüyor. Doktor Destens M C Shaders. Nether portalı nötr. Shader'sız hali. Doktor Destens. Aa, Blaze'lerin altındaki yuvarlak aydınlanmayı görüyor musunuz? <laughs> Çok komik değil mi? Çarpık kök nötr. Glowstone artı. Shader'sız böyle görünüyor. Doktor Destens Minecraft Shaders. Karşı kıyıyı görüyorum. Görüş mesafesi benim için önemliydi. Artı. Lav gölü. Nether atmosferi nötr. Bu shader'sız. Hilesel bir aydınlığı var. Vanilla'nın aydınlık hali bu. End portalı nötr. Shader'sız. Aa, hoş oldu boşluk. Void artı. Mağara girişi shader'sız. Doktor Destens. Suyun yukarı doğru aktığına yemin edebilirim. Bu ne biçim animasyon ya? Hmm, su akışı nötr. Mağarada shader'sız böyle görünüyor. Doktor Destens. Hmm, karanlık o havası gitti. Madenler artı. Aletler artı. Meşale artı. Shader'sız böyle görünüyor. Doktor Destens. Fena değil ama çok bir değişikliği yok gibi de bilemedim. Ama ışıklandırma güzel. Ametist nötr. Devam. Cherry biyomu shader'sız böyle görünüyor. Doktor Destens Minecraft Shaders. Yeni favori mi geliyor dediğim her şeyde bir şey patlıyor ya. Abi bulut nasıl yapmazsın, yapmazsın? Bu kadar güzel su yapıyorsun. Bu bulut yakışıyor mu bu suya? Su buradan çok güzel görünüyor ve animasyonu da var. Akıcı, akıyor yani o su. O suyun dibini görememek bu mesafeden çok mantıklı. Bulutları kapatsak daha iyi olabilir bu arada, değil mi? Cherry, ot, yaprak, gölgeler nötr. Antik kenti de şöyle bir shader'sız görelim. Doktor Destens favori adayı diye düşünüyorum. Hani aydınlık şeyler aydınlatıyor. Ben zaten çok karanlık biliyorsunuz. İstemiyorum, sevmiyorum. Korkarım da. Bu görüntü beni memnun etti açıkçası. Antik kent artı. Ruh feneri artı. Mum artı. Doktor Destens ile bir gece vakti mob hapishanesine şöyle bir göz gezdirelim.
Shadersız hali bu. Doktor Destens. Parlayan meyveler haddinden fazla parlamış bence. Sallanıyor. Ben buraya puan vermeyeceğim. Çünkü burada bu kadar fazla rüzgar beklemiyorum. Rüzgar olmasına gerek yok. Genel parlaklığa artı verelim ama. İşte puanımız bu şekilde. Evet, işte böyle. Sence adaletli bir puanlama mı oldu? Senin bu konudaki düşüncen nedir? Sen olsan puanlaman kaç olurdu? Hadi yorumlarda konuşalım, tartışalım. Bye. Yine gel.